Özenle indirmeye çalışıyorlar ama canı çok yanıyordu. Hafiften hıçkırıklar başladı. Ve hıçkırmalar doktorlardan başladı. Bu esnada kendisinin donanmaya kattığı iki denizaltı, Saldıray ve Yıldıray, Savaron'un altındaydılar. Altında olduklarını anlıyoruz. Suyun üstüne çıktılar. Bütün Dolmabahçe'nin ışıkları söndürülmüştü. Zifiri karanlıkta girecekti çünkü onun o halde Mehmet'e görünmek istemiyordu.
Kimse görmemeli.
Mehmetçiğe öyle görünmek istemiyordu. O hep Sakarya'daki, Büyük Taarruz'daki Mustafa Kemal Paşa olarak askerine görünmek istiyordu. Bunun için ışıkları söndürmek adına birinin hemen atlaması gerekiyor. Hasan Rıza Soyak. Kulübelere koştu, ışıklar söndürüldü. Mehmetçik bahaneyle uzaklaştırıldı. Kanepeyle kucakladılar. Fakat o yükselen, Savaron'un hemen altından yükselen o iki denizaltının bütün mürettebatı güverteye çıkmışlar. Esas duruştaydılar. Onları gördü. Elini kaldırdı. Allah'a ısmarladık dedi. Öyle bir sağ ol patladı ki. Keşke sağ olabileydi.